Ömer Q2'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Kayseri'de caddeleri veya pazarları çalıştıracağım. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Videoya geçelim. Evet. İlk önce burada Rüya Mücevher diye kuyumcu var. Bizi babam at deden çok iyi bilik diye bir yer var. Gördüğünüz gibi kuyumcular, Eyfel, Güzel binalar var.
En sevdiğim.
Burada da gördüğünüz gibi ünlücü annem var.
Ömer.
Burada da ben var. Burada bisiklet park etmişler. Burada S diye dükkan var. Samancı. Samancı. <laughs> Arkon, Erçalık, Alırza, Hacı Bekir Kuzucu diye bir tane kuyumcu var. Gördüğünüz gibi Kayseri fayansları çok iyi. Bu arada Kayseri'den de herkese sevgilerimi gönderiyorum. Eymen, bu videoyu lütfen izle. Burada da gördüğünüz gibi çam ağacı var. Burada da bank var. Burada da yine kuyumcu var. Zade Kuyumculuk. Gördüğünüz gibi burada duvar süslerini, anne şunların adı neydi?
Bunlar kuru patlıcan, kuru biber annem, süs değil.
Evet, kuru patlıcan veya kuru biber veya bir şeyler bilmem neymiş. Burada da bir tane bina var. Burada da Ece Sarraf var. Sarraf. İlgerler Sarraf. Sarraftan da bıktım. Ondan sonra bakalım. LC Waikiki var. LC Waikiki. İyi giyinmek herkesin hakkı.
Neyi? Hayır ya.
Ziraat Bankası. Gördüğünüz gibi kuyrukta bekleyenler var. Evet. Biz de geziyoruz, geziyoruz, geziyoruz. Burada da gördüğünüz gibi oyuncak satan görme engelli bir abimiz var. Evet. Gidiyoruz. Aslı, kuru yemiş ve kahve. Burada söylemiyorum. Kumar oynayanlar var. Çok kötü. Burada da direk var. <laughs> Burada da neyse adını unuttum. Burada da kuyumcular. Evmer. Evmer. İki tane Evmer var. Sarraf Adana diye bir tane dükkan var. Burada da gördüğünüz gibi arabalar var. Fiat, Nissan falan. Burada Spiderman balonu var. Kimse bilmiyorum.
Dur. Şu video 5 dakika olsun bitsin. Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Eğimli diye bir tane kuyumcu var. Türk Telekom.
Maaş.
Annem Vodafone kullanıyor. Türk Telekom'u ben kullanıyorum herhalde. Gördüğünüz gibi altın ziyaret. Burada da dolar. Neyse. Burada biz bazen euro falan yaptırıyoruz. Soylu AVM var. Acaba hırsız mı soyuyor? Merak ettim. Ünlü Sarraf. Ünlü Sarraf. Kamil Yüksel. İmza Sarraf. Gördüğünüz gibi Arslantaş diye bir tane de kuyumcu var. Evkur diye bir tane şey var. Vodafone annemin kullandığı internet şeyi. Gördüğünüz gibi kapalı AVM'nin içindeyiz arkadaşlar. K, Sarraf, Kozaklı. Anne eskiden evimiz oradaydı değil mi?
Evet.
Gördüğünüz gibi bir sürü kuyumcu var. Kapalı çarşı. Kar. Sarraf, Hüseyin Veroğlu. Evet arkadaşlar, bizim altın alacağımız yer burası. Kayseri'de Kar Sarraf diye bir yer görürseniz mutlaka oradan alın.
Hadi Ömer ver telefonunu da.
Orada Zikrullah diye biri var. Mutlaka ondan altın alınız.
Ver.
Evet, bu videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.